Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bakın, ben üç tane domuzumu beş seviye yaptım ve birleştirdim. Ardından gökkuşağı domuzu seçtim. Bu arada benim ayağım böyle. Neden bilmiyorum. Az önce uçurtmaya bindim, böyle kaldım. <laughs> Nasıl olduğunu bilmiyorum. İki ayağım da havada, bir parmak ucunda mı duruyor lan? Parmak ucunda mı duruyor yoksa havada mı? Ve ardından buna binebiliyorum. Geri inersem de düzeliyor. Her şey ayağım. Böyle. Bu arada böyle bir şey bak. Böyle ya. Uçurtmaya basarsak böyle oluyor. <laughs> Oğlum aslında ne olmalıydı biliyor musun? Böyle bir oyun biraz daha gerçekçi olsa zıpladığımız zaman bunun üstüne çıkıyorduk ya, ona aya, ay, e, domuza ağırlığımızı verdiğimiz için onun yere düşmesi gerekliydi. Bence böyle. Bir. Bugün kanalımda bir video çek. Baba bak, pet çekmek bak. Ne oldu? Ha. Aa, gelecek benden o domuzu isteyecek. Kesin benden o domuzu isteyecek. Biliyorum ben. Ben bunları biliyorum. Hadi lan bari efsanevi vereyim. Ayıp olmaz. Onayladım ben. Canımın içi adam. Çok iyi. Teşekkür ederim. Kesin beni kandırmıştı ama. Kanma, ben ona aslında kanmadım ama ona vermek isterim sadece. Çok iyi oldu. Arkasında da böyle çıkıyor. Tek. Arkadaşlar sabah bir video gelecek. Sabah öğlenleri falan muhtemelenle. Tam bilmiyorum. Çünkü daha videoyu ayarlamadım. Tamam. Ee, şey yarın e, sabah öğlenleri falan şey bir video çekeceğim. Ee, daha videoyu tam ayar ayarlamadım. O videonun konusu da e, şey Sultan Papağanı birleştireceğiz. Baba. Tamam. Lan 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 bismillah. Bir dakika arkadaşlar. Dur dur. Dur Arkadaşlar. Yani bir, ben bir videodan bahsedeyim. <laughs> Çok iyi oldu. Küçücük domuza bindiğimiz zaman ne, ol ne oluyor lan? Bir dakika. Bu takip edebiliyor bizi. Biz biz havadayken bizi takip edebiliyor bakın. Yok olmuyordur. Şöyle yapmam gerek. Aa bakın. Gidiyordu. Gel koçum benim ya, bineyim sana. İlk defa üstüne binebileceğim bir tane oldu. Bu arada bir şey diyeceğim. Ee, bir dakika. Şu peti kim verdiyse efsanevi peti çok çok çok, çok teşekkürler. Çok çok güzel.
Eymen dikkat et, karıştırırsın. Eymen.
Tamam.
Öyle.
Arkadaşlar ben bir videodan bahsedeyim şöyle. Yarın gelecek videodan.
O
Bugün hem domuzumu tanıttım hem de sizlere yarınki videoyu tanı söyleyeceğim. Şimdi bir dakika domuzu bekliyorum.
Arkadaş.
Gel koçum. Hı. Arkadaşlar yarınki videoda sabah öğlenleri arasında tam videona dur bir dakika Eren bir susar mısın?
Dedim semiye. Bye
<coughs> Arkadaşlar yarınki videoda e, sabah öğlenleri arası bir video gelecek.
B N I B N I
E, ne zaman geleceğini tam bilmiyorum çünkü daha yarına girmedik.
B
E, videonun konusu ise şu benim iki tane beş seviye sultan papağanım var ya.
B N I B N I I
E, şimdi gece olduğu zaman hem biz bir yere gideceğiz. O zaman biraz üç seviye kadar gelir. Bir de akşam e, akşam herkes uyurken e, yine şey olur.
Peki
E, gelişir. Sonra sultan papağanı beş seviye olunca üç tane sultan papağanı e, sanki hızlı konuşmasam bir şey olacak ya. E, Sultan üç tane sultan papağanım olacak. Ondan sonra onları da birleştirip e, böyle uzay konu uzaylı bir tane bir şey yapacağız. Uzaylı sultan papağanına benzeyen böyle siyah böyle siyahi bir şey.
Lan. Ama bir dakika, uzaktan bakınca bunlar yerde oturuyor, havada oturuyor gibi. Bir baksanız. Bak bak bak, sallanıyor uçarken. Uy, üstüne düş.
Gel. Up.
Hep. Bir dakika.
Gel.
Lan, lan domuz.
Al. Al.
Ham.
Gel.
Arkadaşlar bakın. Bir şeye bakacağım. Ben buraya oturdum ya. Şimdi bir dakika, tamam Eren.
Ama ben de izleyeceğim.
Buna tıkladım. İndim. Lan bir durun ya. Gel abicim. Gelseniz de bir şey olmayacak. Ödül benim. Ha ha ha.
Öğrenmedim.
Bugün kanalımda bir video çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Evet evet kanka öyle olmuştur.
Ben de gittim.
Özgüç T V'den baktın sen kesin.
Ha?
Lan.
Ve ben de geleceğim.
Bak yine oldu, tövbe tövbe yarabbim bismillahirrahmanirrahim.
Ha? Ben de geleceğim.
Evet arkadaşlar, videodan bahsettim.
Ha, ben de geleceğim.
Tamam biz oyun oynayak. Dur Eren.
Ama ben de gittim.
Tamam bekle. Ha arkadaşlar.
Aa, sen gitme.
Tamam bekle Eren, bir bekle. Şimdi arkadaşlar bahsettim.
Ama sen gitme.
Ee, ya e, tamam Eren, tamam tamam bekle. Ee, şey
Arkadaş.
şimdi videodan bahsettim. Duymayanlar veya e, iki dakika bir yere gittiği için video videonun bazı kısmını izleyemeyenler için tekrardan söylüyorum. Yarınki gelecek videoda e, sabah, yarın sabah öğlenler arası, kaç kere dedim bilmiyorum, bir elli kere, elli kere dedim herhalde. Sabah öğlenleri ar- arası bir video yapacağız ve e, videoda
Evet. Anne.
videonun yani videonun konusu ne olacak?
İnde. İnde anne.
E, şey olacak.
Bak.
Ne olacak? Şey olacak. <laughs> E, neydi? Neydi?
Yok. Yok.
Sultan Papağan. Şimdi ben Sultan Papağanımı şeye koydum ya, spora. Şimdi biz bugün bir yere gideceğiz. Yani bir yere gideceğiz demeyelim. Nasıl desem oğlum? Anlamadım.
Neyse bir yere gideceğiz diyelim de yok demeyeyim.
Anne.
Yok diyemeyeyim. Evet. İşte hem biz oradayken e, Sultan Papağanı birazcık üç seviyeye gelir. Hem de biz e, mahalle uyurken, biz falan uyurken beş seviyeye gelir. Sonra ardından ben videoya başlarım. Oradan Sultan Papağanlarını birleştirip videoya başlarız ve iki bundan üstüne binebilecek iki tane şeyden olur. Ama illa mesela iki tanesi beş, e, bir tanesi şey olursa ee, iki seviye veya üç seviye olmuyor.
Abone on iki. Abone.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay.
Abone. Abone.